Biz evet konuştuğumuzda bunu size aktardım. Hastane bahçelerinde Numune'nin, Hacettepe'nin, İbn Sina'nın diğer polikliniklere götürülmüş, Tepe'nin, İbn Sina'nın diğer polikliniklere götürülmüş yaralılarımızı takip ederken bütün arkadaşlarımızla. Çünkü toz duman durulunca ve bütün bu katliamın üstüne de bir de sansür binince, genelde de ülkemizde bir facia, bir felaket, bir katliam yaşandıktan sonra kimse dönüp arkada yaşanan, yaralanmış, belki hayatı boyunca engelli kalacak ve bu engellilikten, bu yaralanmadan, bu travmadan dolayı önlerinde çok zor, çok uzun, çok zahmetli ve çok pahalı bir hayat bekleyen onlara ailelere dönüp bakmıyor. Bir hastane bahçesinde Psikologlar Derneği gönüllü olarak çalışırken bir tanesi elimden tuttu ve bir anneye götürdü beni. Yere bakıyor, gözlerini yerden ayıramıyor diye. Gittim yanına ve sarıldık. Dedi ki kızım 1-2 saat sonra ameliyata girecek. Lütfen ona git ve söyle bana söylemediği için benden izin ve söyle bana söylemediği için benden izinsiz gidi. 20 yaşında bir kızcağızdan bahsediyoruz. Öğrenci. Bana söylemediği için utanıyor. Bunun için üzülmesini istemiyorum. Ameliyata böyle girmesin. O ameliyatta belki de bir bacağını kesecekler. Nitekim kestiler. Ona anlat bu yolculuk nasıl olacak. Birazcık içi rahatlasın. Ameliyata rahat geçsin en azından diye. Anneden böyle bir mesaj aldım. Hastanenin içine girdik. Hastane bir şekilde izin vermedi. Yani çocuğa bunu ameliyattan önce iletmemizi annesinin. Annesinin tek derdi var. Çocuğum utanmasın, üzülmesin, hiçbir suçu yok. İzin almadan gitmiş olabilir, içi rahat olsun, yeter ki şuradan hayatı tehlikeye atlatarak kurtulsun diye dualar ederken onu iletmemize bir izin çıkmadı. Sonra vicdanlı bir doktor beni sessiz sedasız birkaç saat sonra arayıp hiç merak etmeyin mesajınızı ben ilettim dedi. Yani bir annenin ben ilettim dedi. Yani bir annenin ben kızı görmeme izin verilmedi.
Siz kızı göremediniz mi? Görmek istediniz.
Dolayısıyla evet annesinin isteğiyle gittim yanına.
Çünkü anne istedi sizden.
Yani çocuğuna böyle bir mesajı böyle yani şu anda uygun değil dendi.
Niye göstermediler size? Peki.
Daha sonra da ameliyata birkaç saat sonra da ameliyata alındı. Ama Günay'a sözümdür buradan.
Günay.
Yani Günay, evet annesi de gönül.
Günay'a çok geçmiş olsun diyelim buradan.
Annesi de gönül hayati tehlikeyi atlattı. Şimdi bir bacağı olmadan o hayatta yeni adımlarını nasıl atacağını öğrenecek.
Siz ona öğreteceksiniz.
Biz,
Diyeceksiniz ki bir kız başına ne gelirse gelsin yaşamaya devam edecek.
evet, devam edecek elbette. Böyle onlarca, yüzlerce hikaye var. Ve bu hikayeleri eğer unutursak biz insanlıktan çıkmış oluruz.
Bu aileleri bekleyen çok uzun ve acılı yollar bekliyor onları ve onların yanında yer almak, onların elinden insan olarak, politikacı olarak değil, ellerinden tutmak hepimizin görevi diye düşünüyorum. Bunları hatırlatmak da görevimizdir. Bunları hatırlatmak da görevimizdir. Daha ne hikayeler var. Hastane bahçelerinde mesela bir tane genç, üniversiteli bir genç kadın orada bizi gördüğünde ağlamaya başladı Aylin'le beraber. Bize sarıldı. Yaralısı mı var, bir yakınını mı kaybetti bombalamada anlayamadık. Hayır değilmiş, sadece destek olmak için ne yapabileceğimi bilmiyorum artık. Bir genç olarak ölmek istiyorum bu ülkede diye. Feryatlar içinde ağlayarak hıçkıra hıçkıra ne yapacağımızı bilmiyoruz. Cenazelere gidiyoruz, aileler bize sarılıyor ve diyorlar ki kefeni onlar giyiyorlar ama hep bizim çocuklarımız ölüyor, bu nasıl bir şey diyorlar. Susuyoruz, cevap veremiyoruz çünkü gerçeği soruyorlar. Gerçeği bilmek istiyorlar. Geride bıraktığı enkaz bu ve devam ediyor bu acılar.
Çünkü biz işte